Merhabalar, hayırlı günler herkese. Bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Konumuz şöyle. Almanya'ya gelmeden önce Türkiye'deyken keşke şunları yapmasaydım, keşke şunları yapsaydım dememek için bu konulara özelinde yoğunlaşmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Ya arkadaşlar, bu video açıkçası öneri tavsiye videosu da diyebiliriz. Tabii ki biliyorsunuz vize bekleme süresi ortalama bir seneyi buluyor ve bu süre oldukça fazla. Buna bir önceki videoda zaten değinmiştim. Ben daha çok deneyimlediğim konuları aktaracağım. Tabii ki uygulama konusunda tercih sizin. Hani ister uygularsınız, ister uygulamazsınız. Tabii ki o sizin paşa gönlünüz bilir. Şartlara uygun ve zamanı olan kişiler uygularlarsa tabii ki Almanya'da eksi avantajlı olacaklar. Deneyimli kişiler zaman ve ekonomik olarak daha rahat edecekler. Neyse, artık konularımıza geçelim. İlk olarak Almanca dil bariyerinden bahsetmek isterim. Almanya'ya gelmeden önce ne kadar çok Almanca dilini öğrenirseniz sizin adınıza o kadar çok iyi olacak ve buradaki hayata bir o kadar hızlı adapte olacaksınız. Hızlı bir şekilde entegre olacaksınız buradaki hayata. Şartlarınız uygunsa en az B1 seviyesine kadar öğrenmelisiniz. Tabii ki her insanın şartları, ortamı uygun olmayabiliyor. Sizler de en kötü A1 seviyesinde öğrenmelisiniz. Birçok kişi Türkiye'deyken zaten öğreneceğiz efendim. Burada o kadar kasmaya gerek yok mantığıyla kendi süreçlerine göre sadece A1'i alıp bırakıyordu. Ben kendi fikrimi açıklarsam bence bu tamamen yanlış. Bizim atasözlerimizde bile dil öğrenmenin ne kadar önemli olduğundan bahsediliyor. Bir lisan bir insan, burada bile dil öğrenilmesi ne kadar önemli olduğundan bahsediliyor arkadaşlar. Bazı süreçlerde tabii ki A1 istenmiyor. Örnek olarak baktığımız zaman A1'liği Avrupa Birliği'ne üye ülke vatandaşlarının eşlerinden istenmiyor. Ya da işte çocuk üzeri başvuranlardan istenmiyor. Yani düşünün arkadaşlar, markette olsun ya da işte günlük yaşamda olsun en az A1 kendinizi tanıtmalısınız ya da işte bir ürün yanlış aldınız ya da işte bir markette gittiniz, bir ürünü kasadan geçirdikten sonra baktınız ki ürün yırtık ya da işte arızalı bir ürün. Bunu buradaki Verkäufer'ya ya da Verkäufer'ine sormanız lazım, işte bunu nasıl değiştirebilirim ya da değiştirebilir miyim? Bunun gibi kısa cümleleri kurmanız lazım. Yani küçük ve kısa konuşmaları yapmalısınız. Bunları yapamazsınız, inanın Almanya'da gerçekten çok zorlanırsınız. Ve o yüzden mümkünse, eğer ki şartlarınız uygunsa en az B1 seviyesine kadar öğrenmelisiniz. Tabii ki şartlar uygun olmayanlar için onlar da en kötü A1 seviyesinde öğrenmeli. Yani kendi sürecimde işte yok efendim benden A1 falan istenmiyor diyerek de bunları bence boşlamamalısınız arkadaşlar. Neyse, başka bir konuya geçelim.
İkinci olarak ehliyet, rutin olarak Türkiye'deyken araba kullanmak. Arkadaşlar, Almanya'ya ayak bastığınız günden itibaren sadece 6 ay araba kullanabilirsiniz. Burada ehliyet almak Almanya'da yarı vatandaşlık almak gibi bir şey. İşlerinizi hızlı ve kısa sürede yapabilmeniz adına bu da önemli. Günlük alışverişlerde olsun veya kurumları ziyaret etmede zamandan inanılmaz tasarruf edersiniz. Özellikle kırsal bir bölgede yaşayacaksınız. Bunun önemini daha iyi anlayacaksınız. Almanya'da tren, tramvay, otobüs gibi ulaşım araçları var ama istediğiniz zaman ve bölgeye ulaşmada beklentinizi karşılamaz. Türkiye'de araba kullanmak oldukça önemli. Araba sürmeyi unutmuş olsanız dahi araba bulup usta sürücü gibi deneyime sahip olmalısınız. Yani şimdi mesela Türkiye'de baktığın zaman tamam birçok kişi evet ehliyetini almış ama şimdi şöyle bir durum var. Araba deneyimi yok. Şimdi mesela uzun süre araba kullanmamış ya da işte ehliyetini almış koymuş cebine, öyle yanında taşıyor. Aslında bu tamamen yanlış. Çünkü Almanya'da gerçekten ehliyetin olması ve araba sürmek gerçekten çok önemli. Öteki taraftan Almanya'da sürücü kursları çok pahalı ve düşünün yani bir pratik sürüş dersi 50 euro ile 75 euro arası değişiyor. Sıfırdan burada ehliyet yaparsanız 4000-5000 euro arası gibi bir ücret ödemek zorunda oluyorsunuz. O yüzden gerçekten arkadaşlar Almanya'da ehliyet oldukça önemli. Lütfen hani bu konu üzerinde lütfen şey yapın. Yani üstüne düşün. Hani araba sürmeyi bilmiyorsanız dahi öğrenin. Gerekirse Türkiye'de ehliyetinizi yapın. Yaptığınız zaman 1000 euro ile 2500 euro arası Umtausch yani değiştirme, Alman ehliyetine değiştirdiğiniz zaman orada kazancınız oluyor ve daha fazla far yapmadan daha kısa sürede de ehliyetinizi alabiliyorsunuz. Öteki taraftan değişim yaptığınız zaman burada en azından Türkçe olarak da teori sınavına girebiliyorsunuz. Çünkü farklı diller de var. Arapça da var mesela. Rusça da var. İşte Ukrayna dili üzerinden de girilebiliyor. O yüzden ehliyet gerçekten Almanya'da çok önemli. Düşünün yani kırsal bir alanda yaşıyorsanız bir market alışverişi yaparken bile eziyet çekersiniz arkadaşlar. Çünkü buradaki Türkiye'de buradaki gibi pardon Türkiye'deki gibi buradaki market bakkal sistemi yok. Burada standart bakkallar yok. Burada bir market sistemi var. Yani 4-5 tane büyük market var. Onların da zaten hepsi ya bir kısmı yan yana ya da işte hepsi ayrı ayrı yerlerde bulunuyor. Oralara ulaşmak için de işte otobüste diyelim, farz edelim ki tramvayla gideceksiniz. Orada bayağı bir zaman kaybediyorsunuz.
Yani arabayla giderseniz yani 4-5 katı otobüsle ve trenle bu mesafe fark ediyor yani. Emin olun gerçekten arabayla gitmek çok çok faydası olacak size. Üçüncü konu, açıkçası ben bu konuya şöyle söylemek istiyorum. El sanatkarlığı olarak da diyebilirim. Türkiye'deyken teyzelerimiz olsun ya da işte ev içerisinde konuşulan hani bir konu olur ya, işte herkes şey derdi, bu arkadaşın da işte elinden her iş gelir gibi bir cümle kurulurdu. İşte arkadaşlar tam o cümle buraya tam uygun, Almanya'ya tam uygun. Düşünün, burada satın aldığınız buzdolabı olsun ya da işte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi veya herhangi bir dolap, masa, sandalye gibi araçların kurulumunu arkadaşlar Almanya'da siz yapıyorsunuz. <laughs> Enteresan bir durum ama maalesef bu tür ürünlerin kurulumunu siz yapacaksınız Almanya'da. Ya da işte tanıdığınız bir komşunuz varsa tabii ki onlar size yardım edebilir. İşte o da onların tercihi. Buradaki taşınacağınız binalarda ekstra zaten kültürü şoku yaşayacaksınız. O zaten kaçınılmaz. Yani düşünün, siz taşınacaksınız, bir ev buldunuz ya da bir daire buldunuz, fark etmez. Bir eve gidiyorsunuz, bakıyorsunuz ki mutfakta bomboş. Bir tane oda var, bomboş. Yani mutfak dolapları hiçbir şey yok. Yani enteresan bir durum. Yani mutfak dolapsız evlere taşınacaksınız ve düşünün onlar bile gelecek. Siz gideceksiniz işte Ikea olsun ya da işte Poco gibi işte mağazalar var. Gidip oradan mutfak dolaplarınızı seçeceksiniz ki zaten taşındığınız evde mutfak dolaplarını küçük ücretleri zaten size satıyorlarsa, uygun fiyata satıyorlarsa tavsiyem size kaçırmayın. Çünkü bunun kurulumunu işçi ücreti çok pahalı. Öteki taraftan ölçüm ölçü alacaksınız. Ekstra maliyet, masraf, zaman kaybı olacak. Ki zaten taşınacağınız evde mutfak dolapları olan eve taşınacaksınız. Zaten şanslısınız. Bence bunu sakın kaçırmayın. Zaten burada sıcak soğuk kira olayı da onunla da zaten karşılaşacaksınız. Ya buradaki evler biraz tuhaf. Yani düşünün, biz dairede kalıyoruz. Apartmanın en alt bodrum katında çamaşır odası adında bir Waschraum adında bir oda var. Sadece her dairenin kendine ait bir çamaşır makinesi var. İşte bazı daireleri onların çocukları olduğu için onlar kurutma makinelerine de koymuşlar. Enteresan bir yerleşim sistemi var burada.
Yani düşünün, siz şimdi bir lamba dahi değiştiremiyorsanız ki zaten ufak tefek evin sorunlarını gideremiyorsunuz. Arkadaşlar burada da çok sıkıntı çekeceksiniz. Yani teknisyen olun demiyorum ama en azından ufak tefek sorunlarda mutlaka çözüm bulmalısınız ve onları, arızaları gidermelisiniz. Son olarak dördüncü konumuz evrak, kağıt, kürek işleri. Başvuru yaptığınız sürece ilişkin evrakları size mail ile iletilen kağıttaki sıralamaya göre randevuya 2-3 ay kala hazırlamalısınız. Özellikle bazı evraklar süreyi de dikkate alıyor. Örneğin Almanya'da nerede ikamet edeceksiniz o bölgeden 6 ay içindeki evrakı isteniyor. Örneğin ikametgah adresi, öyle düşünün. Size tavsiyem son dakikaya kadar bırakmayın arkadaşlar. Ekstradan size şunu özellikle tavsiye ediyorum. Düşünün bir Türkiye'de bir başarı sertifikanız var. Örneğin Excel öğrendiniz ve 2-3 ay sürdü bir kurs. Ve bu kursun sürecinde bir Excel sertifikası aldınız ya da işte herhangi bir makineyi kullandınız ya da işte farklı bir program üzerine bir kursa gittiniz. Oradan aldığınız sertifikalar olacaktır. Arkadaşlar o sertifikaları kesinlikle getirin ve getirmeden önce de şey yapın, tercümesini yapın arkadaşlar. Almanca tercümesini yapın. Emin olun burada gerçekten çok işinize yarayacak. Lebenslauf dedikleri işte özgeçmiş CV de diyorlar Türkçe. Ona yazmak amacıyla en azından size faydası olacaktır. Olur da işte sorarlarsa işte Gespräch yaptığınız zaman işte karşılıklı konuşma yaptığınız zaman işte görüştüğünüz kişiyle size sorarsa siz direkt onu gösterebilirsiniz. Bu açıdan sertifika olayı da çok önemli. Son olarak arkadaşlar size fiyatlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar burada çok aşırı pahalı eşyalar yok. Hani Türkiye'ye kıyasladığımız zaman evet Türkiye'de çok aşırı ürünler çok aşırı pahalı. Aldığınız mobilyalar olsun işte beyaz eşya olsun çok pahalı. O konuda zaten hemfikirim ama arkadaşlar şöyle düşünün. Almanya'da da gerçekten o kadar ucuz eşyalar da bulunmuyor. Yani ona göre gerçekten planınızı yapın. Planlamanızı yapmanız lazım. Buranın güzel tarafı sürekli kampanyaların olması. Yani hiç değilse bir nebze insanın cebini rahatlatıyor. Yani düşünün ben hiç Türkiye'de görmemiştim %50'ye varan indirimler gibisinden bir ürünü aldığımda ben hiç denk gelmemiştim. Ama burada bazı ürünler gerçekten %50'ye varan ürünler fiyat indirimlerini Angebot diyorlar burada işte. Onlara gerçekten çok rastlayabileceksiniz.
Artık bu videoyu da burada sonlandırabiliriz. Size söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Başlangıçlar zordur. Önemli olan sen bu yolda ne kadar dayanıklısın, bu zorlukları ne kadar aşabilirsin. Bu serüvende herkese bol şanslar dilerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Karanlık bir yol, geride kaldı dünya. Kimse bilmez nereye gidiyor bu ruh. Maviler içinde sessiz bir deniz. Her şey yanında ama onsuz bir iz. Ölümden sonra ne var? Herkes sorar. Belki de bir rüya, belki sonsuz bir bahar.